Burada size sık sık iki ekolün güç mücadelesinden bahsediyorum. Erdoğan'ı bir safta, altılı masayı diğer safta gördüğümü de bilmeyeniniz kalmamıştır. Fakat altılı masanın içindeki ekollerin mücadelesinden ne kadar haberdarız? İşte asıl sorulması gereken soru bu. Haziran 2023 seçimleriyle ilgili pek fazla parantezi burada açtım. Hatırlayanlar olacaktır. Ortada hiçbir veri yokken, hiçbir işaret yokken, hiçbir baskın bir ses tonu yokken Kemal Bey asla ve kata aday olmayacak diyordu. Hem de sık sık. ABD'ye, Londra'ya ve Almanya'ya gitti. Yine aynı iddiamı tekrarladım. Kemal Bey aday olmayacaktı. CHP lideri olarak hakkıydı. İstemesi kadar doğal bir şey yoktu. Planı ve programı da oluşuyordu. Ancak istemek ve yola çıkmak yetmezdi. Küresel denklemde bir mekanizmaya oturmanız da gerekiyordu. Ben gelişmelere böyle bakarım. Gerisi beni çok da fazla ilgilendirmez. İçerideki gelişmeleri takip ederim. Elbette çok değerlidir. Ancak yetmez. Bir savaş uçağı düşünün. Bir çuval para verip alıyor, envanterinize katıyorsunuz. Yakıtını, mühimmatını koyup havalanıyorsunuz. Uçak sizin komutanızda. Öyle sanıyorsunuz. Dengeler değişince bir anda kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Uçağın düşman tanıma sistemini siz yazmadıysanız, çipi siz üretmediyseniz havada süzülürken bile savunmasız olduğunuzu anlarsınız. Bizde genelde böyle oluyordu. Siyasetçilerin pek çoğu neden getirildiğini, nereye sürüklendiğini bilmez. İştahla gelir, işe koyulur. Ancak gelişmeler uçağınızın yazılımı gibidir. Uçak size rağmen yol alır. Sizin değil de sistemin istediği yere gider. Elbette bu tanımın dışına çıkan siyasetçiler de vardır. Ancak genel tablo böyledir. Aynı çerçevenin İmamoğlu için de olduğunu düşünüyorum. Kemal Bey'in de farklı bir noktada olduğunu sanmıyorum. Eleştiri olarak kabul etmesinler ancak Kemal Bey Avrupa'yı, özellikle Almanya'yı yanına alarak defalarca seçim kaybettiği rakibi Erdoğan'ı tasfiye etmek istemektedir. İmamoğlu da Kasım 2019'da gittiği Londra'da hem içinde bulunduğu ittifakın hem de yapmak istediklerinin sinyalini veriyordu. Mesela Londra Belediye Başkanı ile bir araya geliyor ve arkasından Sadiq Khan ile kentlerimiz arasında yeni bir başlangıç yapma adına harika bir görüşme gerçekleştirdik. İstanbul ve Londra bundan sonra hiç olmadığı kadar yakın ve ortak akılla çalışacak diye sosyal medyanın mesaj paylaşıyordu. İki şehir arasında köprü olmaya çalışıyordu. Eleştirmiyorum. Dünyada da bu işler böyledir. Gidin uzaklara, Brezilya'ya bakın. Orada da denge bundan farklı değildir. Sonuçlar küresel dengenin istediği şekilde belirlenir. Aksi çok mümkün değildir. İmamoğlu Londra gezisinde Chatham House'da da bulunuyordu. Neyse.
Gelmek istediğim konu aslında başka. Kemal Bey bürokrat kimliğiyle CHP'nin lideri oldu. Siyaset farklı bir şeydi. Mesela Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'a kim aday olarak önerdi? Liderler genellikle büyük şehirlere iddialı isimler koymazlar. Rakip üretmek istemezler. Siyaseten de doğal ve doğrudur. Ancak Kemal Bey kendisinden farklı bir kulvarda olan İmamoğlu'nu nasıl ve niye kabul etti? Bilmiyoruz. Şimdi o isim geldi, Haziran seçimlerine gidilirken yasak kararı ile en güçlü aday oluverdi. Oysa CHP lideri Jeremy Rifkin, Merkel, Alman derin devleti üzerinden geleceğini ve bu kez Erdoğan'a karşı kazanacağını hesap ediyordu. Parayı da bulduğunu söylüyordu. Umudu da vardı. Ancak yetmiyordu. Yetmezdi. Yüzlerce kez söylediğim gibi Almanya'ya sıcak bakan bir ekibin gelmesi demek ABD İngiltere ittifakının burada kaybetmesi anlamı doğurmaktaydı. Devamlı dünyada bu ekolü yenenler Türkiye'de Avrupa'nın kazanmasına izin verirler mi diye sordum. Rusya'yı Ukrayna'ya sokup Avrupa Birliği'nin canını yakan ittifak burada Kemal Bey'in önünü kesmek istemez miydi? Olan biteni uzaktan izler miydi? Küresel dengeler açısından mümkün değildi bu. Kemal Bey'in atladığı, ıskaladığı buydu. CHP lideri altılı masada yalnız değildi tabi. Ahmet Bey de Temel Bey de kendisiyle aynı fikirdeydi. Ancak dengeyi değiştiren ve gidişatı belirleyen isim Meral Hanım'dı. Onlar ile pek çok konuda anlaşsa bile her paydada buluşma ihtimali yoktu. Abdullah Bey'in AK Parti'ye davet ettiği bir isimdi Akşener. İmamoğlu da kendisine çok yakındı. İyi Parti'nin başkanı gibiydi zaten. Uzandıkları yerde Londra'nın gölgesine dokunma kabiliyetleri vardı. Bunu Başkan Erdoğan da Devlet Bey de bildiği için ara sıra gel bu tarafa ne işin var orada diyorlardı. Kemal Bey de artık bunu anlamıştı. Chatham House'da boy gösteren İmamoğlu için siyasi yasak kararı çıkıyor, kendisi Almanya'ya giderken masanın önemli ortağı Meral Hanım Ankara'dan Saraçhane'ye akıyordu. Otobüsün üzerinden 85 milyon vurgusu yaparak adayını açıklıyordu. Dikkat ederseniz Kemal Bey de Ahmet Bey de İmamoğlu'na destek atarken devamlı 16 milyonlu mesaj vermekteydiler. Yani adayları İmamoğlu değildi. Bu nedenle asla ve kata 85 milyon cümlesi duymuyordunuz. Ekoller çatışıyor, masa sallanıyordu. Kemal Bey millet iradesine gasp mottosunu öne çıkarıp yine İmamoğlu'nu görmezden gelmeye çalışacaktı. Meral Hanım ise bu motto önüne İmamoğlu ismini koyacaktı. Dediğini yaptıracaktı.
Kemal Bey bütün binalara posterlerini astırsa da bu oyunda eli zayıf olandı. Daha önce de örneklerini gördüğümüz gibi Londra'ya karşı tavır almak konusunda çok dirençli olamayacaktı. Zaten partisi de iki ana parçadan oluşuyordu. Alman meclisinde konuşma fırsatını İmamoğlu'na gelen yasak nedeniyle kaybediyordu. Meral Hanım'ın maçı 2-0'a getirmemesi için de jetle dönüyordu. Dönmek zorunda kalıyordu. CHP liderinin etrafında da İmamoğlu'na Londra ilişkileri nedeniyle sıcak bakan isimler vardı. İmamoğlu süreci netlik kazandığında olacakları konuşmak daha kolaydı. O vakte kadar altılı masanın kavgasına odaklanalım. Çok sürprizler olacak. Hazırlıklı olalım. Türkiye demokrasi tarihinin en önemli seçimlerine giderken sık sık altılı masayı konu ediniyor. Kemal Bey başta olmak üzere bazı isimler masada kavga çıkartmaya çalışanlar olduğu vurgusunu yapıyor. Bu gerçekçi değil. Masada sorun olduğunu, farklı yollar, farklı kapılara açıldığını ve insanların bunları pek bilmediğini düşünüyor. Bir yanda dünyanın en sıkıntılı döneminde seçime giden 20 yıllık bir iktidar, diğer yanda ise bir araya gelerek iktidarı almak isteyen bir konsorsiyum. Başkan Erdoğan'ın küresel ölçekte durduğu yer belli, ilişkileri belli, adımları belli. Ancak karşı tarafta, yani Erdoğan'ı tasfiye etmek isteyen oluşumda tansiyon hiç eksik olmuyor. Peki neden? Seçimlere giderken yaşanacak küresel mücadeleyi bildiğim için olan bitene oradan bakmayı tercih ediyorum. Günün sonunda her söz, her adım gelir o dengeye dayanır. Bunu da unutmayın. Altılı Masa Kemal Bey'in taraftarının çok olduğu masadır. Kemal Bey'in en sadık dostu Ahmet Davutoğlu'dur. Hemen arkasından Gültekin Uysal gelir. Onu da Temel Karamollaoğlu izler. Ali Babacan sanki bir tık Meral Hanım'a yakındır gibi durmaktadır. Masa sakinleri yakıcı konularda bir araya gelemez. Bu bir fitne değildir, gerçektir. Kemal Bey'in adaylığına Meral Hanım'ı kimse ikna edemez. CHP liderine de kimse İmamoğlu'nun adaylığını dayatamaz. Bu isimler üzerinden bir kapışma gibi görünse de gerçekte bunu aşan bir boyutu vardır. Anlatmak istediğim de budur. Aynı masada, aynı partide, hatta aynı bakanlar kurulunda bulunmak aynı fikirde olduğunuz anlamına gelmez. Erdoğan Gül ile, rahmetli Erbakan'ın Gül ile, Özal'ın Mesut Yılmaz ile, Kılıçdaroğlu'nun Baykal ile yakınlıkları olsa da siyaseten farklı kutupları temsil ederler. Kemal Bey ile Meral Hanım arasında bir kardeşlik hukuku olsa da iki partinin gittiği, gideceği yer ayrı adresleri çıkar. Bu bilinmediği için de çok kimse olan biteni ıskalamakta.